Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 1500 TL'ye alabileceğiniz en iyi tabletten bahsedeceğiz sizlerle beraber. Hatta buna denk olan Huawei ve Lenovo'dan da bahsedeceğiz bu videoda. Fakat bu kutu açılımı videosu olacak sizlerle beraber. Kılıfına kadar aldık. İki tane aldık bu tabletten. Şöyle göstereyim. Evet, poşetinden çıkardık arkadaşlar. İki tane Tab A7'miz var. Biz bunları iş amaçlı kullanacağız. Fakat oyun amaçlı da fena değil. Yani çok büyük performansla oyun oynayamazsınız ama çoğu oyunu oynatır. Ders için alacaksanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Huawei, Lenovo ve Samsung arasında kalmıştık. Huawei'deki modeli söyleyeyim ben size hemen. MatePad T7 10S diye bir modelle 64 GB. Bir de ne vardı? Lenovo'da M10 diye bir model vardı. M10 HD ikinci nesil. 2020 bir cihazdı. Bu da Samsung A7 diye geçiyor. Bu da 10.4 inç. Neredeyse tüm özellikleri birbirlerine yakın. Şimdi sizlerle beraber kutu açılımlarını yapalım. Şimdi arkadaşlar poşetinden çıkartalım şöyle bir. Genel özellikler, temel özellikler, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Bir tanesi bu. Hatta şunu da sizlerle beraber açalım. Neyse, gerek yok. Bakın şurada güvenlik bandrolü var. Şuradan hemen bandrolümüzü açıyoruz. Şuradan da açalım Samsung'un bandrolünü. Hop, indirince yavaşça açılacak. Cihazımız 10.4 inç 32 GB'lık bir cihaz. Lenovo ve Huawei'deki alternatiflerine bakıyorsunuz. İkisi de 1700 dolara yakın. Yaklaşık bundan 200 lira, 150 lira biraz daha fazla ama 64 GB. Fakat bu Samsung Tab A7 dışında bu 2020 bir model. Diğer cihazlarda işlemci bununa göre bir tık daha düşük. O işlemcideki farkları da bahsedeceğim. Şurada bir bez şeyi de geliyor. Bunu kaybetmeyip çizilmesin diye ara ara bunun içine koyabilirsiniz. Tabii kutuyu rafa kaldırdıktan sonra. Tabii kırılmaz cam. Gerçi dediğim buna gerek yok arkadaşlar. Bu kutu içerisinde de. Şundan alıyorsunuz bir tane. Tamam, buna koyuyorsunuz cihazınızı. Buna koyduğunuz zaman ne oluyor? Cihazınızdan çizilme gibi durumlar yaşanmıyor. Yani şöyle bir şey var. Bez. Tertemiz kalır. Cihazınız kırılmaz. Bir de kırılmaz cam alırsınız. Yere düşme riskinden falan korursunuz cihazınızı. Cihazımızı açalım hemen. Şöyle. Sonra özelliklerine bahsedeyim. Epey bir ince, hafif. Samsung Galaxy Tab A7. Şöyle diğer kutuyu da şunun yanına koyalım. Kutu içeriklerine birazdan bakacağız. 32 GB şey var. Depolama kapasitesi var. Çok yüksek değil. Fakat sizin işinizi görecektir. Şimdi sırasıyla karşılaştıralım. Lenovo Tab M10 ve Huawei MatePad T10s. Yani Lenovo'nun M10 HD modeliyle Huawei'nin ise T10s ile sırasıyla karşılaştıralım. Ekran boyutları olarak neredeyse hepsinin aynı. Samsung'un bir tık daha büyük. Şimdi başlayalım.
Samsung bir tık büyük. Depolama olarak diğerleri ikisinde hem Lenovo'da hem Huawei'de 64 varken bunda 32 GB. Bunun hepsini kabul edelim. Devam edelim sonra. Bu arada kurulumuna devam yapıyoruz aynı zamanda. Hem kutu açılımı hem kurulum olsun. Dokunmatiğinde bir sorun mu var lan? Anlamadım ki. RAM olarak Lenovo'da 4 GB varken Huawei ve bu Samsung modelimizde 3 GB RAM var. Buraya atlayalım. Daha sonra burada ileri diyelim. RAM olarak 3 GB olduğunu söyledik. Kamera çözünürlükleri neredeyse hepsinde aynı. Samsung ve Lenovo'da 8 megapiksel varken Huawei'de ne var? 5 var. Daha sonra diyelim bunun indirmesine. Android olarak hepsi 10 üzeri sürümleri desteklemekte. Android sürümlerinde. Bunun yanında ağırlık olarak neredeyse hepsi aynı. 450 ile 400 gram arasında. Hatta hafif olan Lenovo bu 477 gram. Biraz daha ağır. Aralarında en ağırı bu. Sen Hakan kuruluma devam et istersen.
Şunu hemen. Şuradan diğer diyelim. Şu standart şeyde yapabiliriz.
Çözünürlük olarak benzer birbirlerine. Şey olarak, işlemci olarak şunu söyleyeyim. Ben işlemcileri sıraladım almadan önce. En iyisi Samsung'un işlemcisi çıktı. Çünkü Samsung'da Qualcomm Snapdragon 662 var. 47. sırada. Mobile Processing Test yapmıştım. 70. sırada çıkmıştı. Bunun yanında Huawei'de olan işlemcimiz biraz daha düşük. Cihazımızda Kirin 710 var Huawei'mizde. Tabii ikinci sırada, 50. sırada biraz daha düşük. Şimdi Lenovo'ya baktığınız zaman Lenovo almama sebebim P22 olması. Huawei'yi almamamın sebebi ise hem işlemcisi daha düşüktü hem biliyorsunuz Huawei'de ne var? Google uygulamaları desteklemiyor. O yüzden Huawei'yi almaktan vazgeçtim. Google olmadığı zaman ben hani cihaz kullanımından pek memnun kalmıyorum. Çoğu uygulamayı desteklemiyor, açmıyor, etmiyor. Bu tarz sorunlar olabiliyor. Şöyle kendimize göre çevirelim. Kutu içeriğinden neler çıkıyor bunlara bakalım. Kutu içeriğimizi hemen şöyle, burada bir tane adaptörümüz çıkıyor. Adaptörümüzü şöyle koyalım kenara. Bir adet şöyle adaptör şarj cihazımız.
Type-C mi?
Cihazımız Type-C. Portlarını bu arada inceleyelim hemen sizlerle beraber. Bakın iki adet burada speaker'ımız bulunmakta. Bir adet mikrofon girişimiz, bir adet de Type-C portumuz. Kulaklık girişinin ayrı olması gayet güzel. Müzik dinleyebilirsiniz rahatlıkla.
Güzelmiş.
Type-C'den dönüştürücü almanıza veya kullanmanıza gerek kalmaz. Hem cihazınızı şarj edebilir hem de kulaklık kullanabilirsiniz. Yani hem Type-C portunu kullanıp hem kulaklığınızı kullanabiliyorsunuz. Dönüştürücü veya çoklayıcı kullanmadan. Üst tarafta yine bir deliğimiz bulunmakta, mikrofon, ses açma, ses kısmı tuşumuz.
Açma kapama tuşumuz. Bunun yanında yine burada speaker bunlar. Hem altta hem üstte var. Muhtemelen speaker. Dördü beraber çalışıyorsa epey bir ses verir. Alt tarafta herhangi bir kısım yok. Bunun yanında bir adet kameramız var. Kameramız 8 megapiksel. Çok yüksek bir kameraya sahip değil. Açık söylemek gerekirse. Kutu içeriğinden de bunlar çıktı. Yani gayet iyi. Cihazımızın işlemcisi gayet iyi. Rahat bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Hakan biraz kurcalayacak cihazı. Ben de özelliklerinden de bahsetmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bunda Samsung'un kendi ürettiği işlemci değil. Qualcomm biliyorsunuz Amerikan markası aslında. Samsung ise bir Güney Kore markası. Cihazımızda Snapdragon 662 var. Gayet iyi bir cihaz. Snapdragon 662 Huawei'nin Kirin 710'una göre daha iyi. Fakat çok büyük farklar yok aralarında. Bunun yanında cihazımızda aynı zamanda 8 tane çekirdek var. Zaten bu 3 işlemcinin tamamında da 8 çekirdek var. Snapdragon 662 ile 710'u karşılaştırmıştık. Aslında Snapdragon daha iyi ama 710'un yakın olduğunu söyledim. Fakat Helio MediaTek'in P22T'si var. Bu biraz daha şeye yakın, hani biraz daha düşük bir işlemci. Tabletimiz gayet ince. Yani şu an bu kendi fiyat segmentindeki en ince tablet diyebilirim. 7 mm. Diğerleri yaklaşık 8 mm ve 8,5 mm arasında değişiyor. Yani tam bir fiyat performans ürünü. Hem internet kullanımı için hem de okul kullanımı, iş kullanımı için gayet ideal. Biz bunu iş amaçlı kullanacağız. Fakat EBA'ya vesaire açar. Gayet rahat kullanabilirsiniz. İçinde Android 10 üzeri versiyon olduğu için telefonda kullandığınız tüm uygulamaları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hani Android'de her türlü uygulamayı çok rahat kullanırsınız. Çünkü içinde Android'in en güncel işletim sistemi bulunmakta. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. İçinden kalem vesaire çıkmıyor. Şarj aleti vesaire çıkıyor. Bunda yüz tanıma teknolojisi var ayrıca. Cihaz inceliğiyle ön plana çıkıyor arkadaşlar. Cihazın yani oyun performansı da 8 GB'li işlemci ve 3 GB RAM'i olduğu için fena değil. Bunda son olarak en önemli şey ne biliyor musunuz? Pil kapasitesi. 7000 miliamper pil kapasitesi var. 15 Watt'a kadar hızlı şarj desteği bulunmakta. Yani televizyona bağlayabiliyorsunuz ayrıca bunu. Kablosuz olarak bir Miracast özelliği var. Şöyle aşağı indirdiğim zaman. Nerede o özellik? Bakın Quick Share ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Bu arada bildirimler de yağıyor. Smart View var. Bunlarla televizyona rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Çeşit çeşit kendi özellikleri bulunmakta. Videomuzda söylemek istediğim farklı bir alan yok. Hani bunda fotoğraf çekimi de rahatlıkla yapabilirsiniz. Neden? Cihazımızda 8 megapiksellik bir kameraya sahip. Cihazımız hani bildiğiniz telefon gibi Android işletim sistemine sahip. Android'in üst sürümü. Çocuklar için ideal olabilir. Ekran koruyucu ve şöyle bir güzel bir kılıf aldığınız zaman problemsiz bir şekilde kullanırsınız. Bu kılıf epey bir koruyor düşmelere karşı. Bir de buna ekran kırılmaz camını aldıktan sonra ekran kırılmaz camımız gelmedi sanırım. Onu da sipariş etmiştik biz. Şöyle şu kısım buraya geliyor. Tamam, doğru. Şurada bir kısım var. Burası da micro SD girişi. 1 TB'a kadar da bunun depolama alanı desteği var diye biliyorum. Depolama alanı 1024'te yani yaklaşık 1 TB bunun depolama alanı desteği var. SD kart takabiliyorsunuz cihazınıza. Cihazımızın bağlantı kısımları bu şekilde. Speakerlarımız açık kaldı. Arkadaşlar şimdi bunu bir de cihazı internete bağlıyorum. Cihazımı hemen internete bağladım. Şöyle bilgisayar mühendisi yazıp kendi kanalıma gireyim. Burada bir video açalım. Sesini de test edelim. Şöyle en son bir video da yayınlamıştım. Onu izleyebiliriz. Gerçi reklam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şöyle bir deneyelim.
Bugün şu görmüş olduğunuz bilgisayarın kutu açılımını sizlerle beraber yapacağız. Şimdi cihazlar hemen yan tarafımda. Ben sırf fiyatını ve özelliklerini buradan görün diye size videonun bu kısmını.
Sesi gayet iyi arkadaşlar. TürkNet videomuz vardı. Bir de ona bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yapmayı 6 aydan beri beklediğim bir konuyu işleyeceğim sizlerle beraber. Hangi internet servis sağlayıcıyı seçmeliyim konusu. Ben 6 aydan beri TürkNet.
Hani gayet iyi ses vesaire.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Backbone Switch nedir, ne işe yarar bundan bahsedeceğiz. Aynı zamanda kenar switch'e bağlandım.
Şöyle bir de çevirelim bakalım.
Birbirleriyle haberleşmek için bunu kullanıyorlar.
Çevirelim bakalım.
Yani burada 8 tane switch var. Şimdi bu görmüş olduğunuz Backbone Switch bu şekilde bir DEC kablo var. Üzerinde zaten yazıyor DEC SFP 10 gigabit. Normalde bunun portları 1 gigabit ama biz kenar switchlerle Backbone Switch'i 10 gigabit ile veya